Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelden bahsedeceğim size. Evet, bu düz yüzü, bu ise arka yüzü arkadaşlar. Arkada tamamen haroşa olarak örülüyor. Önde ise düz olarak örülüyor. Bunu krem rengi, bunu üç numara bir şişle ördüm. Bunu üç buçuk numara bir şişle ördüm. İkisi de çok harika durdu. Evet. Modelimiz bu şekilde. Hemen inşallah anlatmaya başlayayım Allah izin verirse. Şöyle bakabilirsiniz. Ben iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz tane ilmeği attım. İki sıra haroşa ördüm ve sadece şu iki motifi anlatacağım size. Ee, modelimiz dokuz artı bir, yani on ilmeden oluşuyor. Şurası dokuz ilme artı bir de burada bir ilme var. on ilme. Evet. Ben iki tane kenar ilmeği öreceğim. Şu şekilde bir tane düz örüyorum, bir tane arttırıyorum. bir, iki, üç. üç tane düzüm var. Ortadan üç tane ilmeği önden ters olarak kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç. üç tane düz örüyorum. Başına bir tane atıyorum. Bir motifimi tamamladım. Başına attım. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Şu dokuz ilme bir motif. Şu bir tanesi de şu modelimizin uç kısmı. Ve tekrar bir, iki, üç. üç tane düz örüyorum. üç tane ilmeği bir, iki, üç. Ortadaki üç ilmeği ters olarak kesiyorum. Önden kesiyorum. İpimi arkaya alıp bir, iki, üç. üç tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum ve şuradan iki tane tersim olsun, birini keseyim ve Evet, bu şekilde şu kenarlarda şu şekilde yarım motif oluşacak. Arkadan ise tamamen ters olarak örüp geleceğim. Evet, yine ön yüzdeyim. Kenar şu üç ilmeğim kenar ilmeğim modele dahil değil arkadaşlar. Bir iki tane bir düzüm vardı. Arttırdığımı da düz ördüm. Tekrar arttırıyorum. Bir iki tane düz örüyorum. Ortadan bir iki üç ilmeği bir ederek kesiyorum. Tekrar bir iki tane düz başına atıyorum. Burada bir tane ilmem üç oldu. bir iki üç. Tekrar başına atıyorum. bir iki tane düz, ipimi öne alarak önden ters olarak üçünü bir edip kesiyorum. Tekrar bir iki başına atıyorum. bir ve iki tane düzüm oluştu. Burada yarım motif oluşacak. Buradaki kenar ilmeklerimi örüp dönüyorum. Evet, kenar ilmeğimizi ördüm. bir iki üç tane düzüm oluştu. Tekrar bir tane daha başına doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Ortadaki üç ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar bir tane düzüm var. Başına atıyorum. bir iki üç dört beş. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Ortadan üçünü kesip tekrar kenarındaki düz örüyorum. Burada bir iki üç tane düzüm kaldı. Başına atıp kenardaki ilmeleri düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp döneceğim. Evet, kenar ilmeğimi ördüm. bir iki üç dört ve başına doluyorum bir tane ve burada bir kez üçünü bir edip kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. bir iki üç dört beş altı yedi. Tekrar başına doluyorum ve üçünü bir edip kesiyorum. Tekrar başına dolayıp burada dört tane ilmeğim var. iki dört arttırdığımda beş oldu.
Kenar ilmeğimi örüp arkayı göstermiyorum çünkü arkada tamamen ters olarak örüyoruz. Arkada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi bir motifin yarısını tamamladık. Yarı motifimiz bitti. Şu motifimiz e, önden ikisini bir ederek kesiyorum. bir, iki, üç. üç tane düz örüyorum. Bir tane başına atıyorum. Şu ortadaki ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. Şu ortadaki üç ilmeği önden ters olarak kestim. bir, iki, üç. Başına atıyorum ve düz ilmeği örüyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördükten sonra bu iki ilmeği bir ederek ters olarak kesiyorum. Kenar ilmeğimi örüp arkadan hep ters olarak örüp tekrar geleceğim. Tekrar ön yüzdeyim. Bu üç tane kenar ilmeğimiz ve bu ters olarak ördüğümün yanından bir tane daha ilmeği alarak kesiyorum. Bir, iki tane düzüm oluştu. Bir tane başına atıyorum. Ortada bir, iki, üç. Şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. bir, iki. Çok basit ve kolay bir model. Tekrar ortadan üç tane ilmeğimizi kesiyoruz. iki ve kenardan arttırıyorum. bir, iki, üç. Tekrar başına doladım. bir, iki ve yandaki ilmeği kesip tekrar arkadan örüp geleceğim. Tekrar aynı bir ilmek alarak ikisini bir edip kesiyorum. Bir tane ilmeğim kaldı burada. üç ilmeğiyle başlamıştık. bir, iki, üç kesim yaptım. Bir tane kaldı. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Ortadaki üç ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar yandaki düzü örüyorum. Başına attım. bir, iki, üç, dört, beş. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeği bir edip ters olarak kesiyorum. Arkadan ters olarak örüp döneceğim. Kenardaki ilmelerimi örüyorum. Ve burada bir tane ilmek kaldı. Bu iki ilmeği bir ederek ters olarak kesiyorum. Ve motif tamamlandı şu an. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, bu kenarlardaki arttırdığım ilmeğiyle birlikte dokuz tane ilme oluyor. Şuradaki dokuz ilme, şurada dokuz oluyor. Tekrar başına atıyorum ve üçünü bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan ikisini bir ederek kesiyorum. Kenar ilmeğimi örüp döneceğim. Evet, tekrar yeniden bir motif daha kuracağım. Motifler birbirinin üzerine kurularak devam ediyor. Bu biten motif. Şimdi tekrar aynı şekilde düze çeviriyorum. Bu ilmeği kenardan bir tane daha arttırıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. İpimi önüme aldım. bir, iki, üç. Ortadan bu üç ilmeği ters olarak topluyorum. Kesiyorum yani. Tekrar bir, iki, üç. Şu kenarlardan arttırıyorum, ortadan kesiyorum. Tekrar şimdi bir şu biten motifin üstüne tekrar bir motif daha çıkacak. Başına atıyorum. Ortadaki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç. Ortadan üç ilmeği kesiyorum ve kenardan bir, iki, üç. Tekrar başına atıyorum. Düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp dönüyorum.
Tekrar şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını tekrar yapacağız. Düz, yanındaki arttırdığımızda düz olarak örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Ortadaki ilmeği üçünü bir ederek kesiyorum. Tekrar bir, iki örüyorum. iki tane düz, başına atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düzüm oldu. Tekrar başına atıyorum. bir, iki tane düz. İpimi öne alıp ortadaki üç ilmeği ters olarak kesiyorum. bir, iki, başına atıyorum. iki tane düz ilmeği örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp döneceğim. Tekrar bir, iki, üç tane düzüm oldu. Tekrar başına atıyorum. Bir tane düz kaldı. bir, iki, üçünü bir edip kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmem oldu. Tekrar düz, ortadaki ilmeği üçünü bir edip kestim. Bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. bir, iki, üç tane düzüm oluştu. Ve arkadan örüp geleceğim şimdi. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmelerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Başına atıyorum. Bu üç tane ilmeğim kalmıştı. Son sıram motifimi tamamladım ve tekrar başına atıp burada yedi tane düzüm olacak. bir, iki, üç arttırdığımda dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane de arttırıyorum, dokuz oluyor. Ve o üç ilmeği kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, arttırdığımda beş. Evet. Bir motif daha tamamladık. Şimdi son kez e, burayı bir tane daha göstereyim. Dediğim gibi anlamayacak hiçbir şey yok. Çok basit ve kolay ve gösterişli bir model. Bu modelimizi her türlü örgülerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Kenar ilmeğimi ördüm. Bu ortadaki ilmeğin ikisini bir edip kesiyorum. Bu kenardaki yarım motif olduğu için ikisini bir kesiyorum. Ve üç tane düz örüyorum. Kestiğimin yanından üç tane düz başına atıyorum. Buradaki bir ilmeği düz olarak sürekli buradan e, ters olarak kestiğim ilmeği şimdi düze çeviriyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. Ortadaki üç ilmeği toplayıp kesiyorum. Kenarlarda üç tane düz oluyor. bir, iki ve üç. Tekrar başına atıyorum. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeği örüp burada motifim yarım olduğu için iki tane ilmem var. İkisini bir edip kesiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum ve e, isteklerinizi e, yapabilirsiniz. Her türlü sorularınıza cevap veririm. E, yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.